Ne oldu şimdi Nazar? İyi mi oldu?
Benim ne suçum var ana? Murat'ın ne suçu var? O sevdi, ben sevdim. Suç mu bu?
Değil, değil. Ama
Ama ne ana? Aması ne? Suç değilse, günah değilse aması ne?
şimdi ne olacak? Sen onu da bana söylesene. Ne olacak şimdi? Ha? Söylesene bir şey.
Ana!
O uşağın buradan gitmesi lazım. O ancak bundan anlar. Çekil kız önümden.
Ana! Ana etme ana!
Türkan teyze.
Ula git buradan. Yemin ederim beynine sıkarım.
Ana etme.
Git buradan diyorum, anlamay mısın?
Sık gitsin be Türkan teyze. Sık gitsin. Senin canın sağ olsun. Öldüğüme yanar mıyım sanaysın? Ulan oğlum Murat, geç de olsa hayatında bir kez doğru bir şey yaptın derim.
Git buradan diyorum. Git, git.
Nereye gideyim Türkan teyze? Sen söyle nereye gideyim? Ben Nazar'ın uzağına gidemiyorum işte. Ya sık bitir bu işi ya da ver elini öpeyim.
Ula Cemil gelir şimdi. Yemin ederim gözünün yaşına bakmaz, öldürür seni. Yemin etti öldürürüm dedi, gençliğine yazık. Git buradan.
Ben Cemil abiye de aynı şeyi söylerim. Nazar, gel gidelim buradan. Belki benimle geldiğine pişman olursun. Ama gel beraber pişman olalım. Hata da olsa, günah da olsa, ayıp da olsa gel gidelim. Ver elini, al ömrümü.
Ana. Ben bir hata edeceğim. Ama çok güzel bir hata edeceğim.
Nazar etme.
Herkes beni çok üzecek. Ama sen üzme olur mu?
Olur.
Söz mü?
Söz.
Ana, babama de ki kızın sözünü tutamadı. Çünkü sevdaya söz geçmiyor işte.
Ana.